Lyudmila Pavliçenko, Sovyet snayperlar arasında en ünlüsüydü. Ona bu ünü getirense İkinci Dünya Savaşı sırasında üç yüzden fazla Alman askerini öldürmesiydi. Bu rakama öldürdüğü otuz altı düşman keskin nişancı da dahildi. Böylece en başarılı kadın keskin nişancı olarak tarihe geçti. Pavliçenko bin dokuz yüz on altı yılında Kiev'in güneyindeki büyük bir Ukrayna şehri olan Belaya Tserkov'da doğdu. Pavliçenko daha çocukken cesareti ve atılganlığıyla dikkat çekiyordu. Özellikle erkeklere karşı hırslıydı. Kızların da en az onlar kadar iyi olabileceğini, hatta daha iyi olabileceğini kanıtlamaktan zevk alıyordu. Pavliçenko on dört yaşındayken ailesiyle birlikte Kiev'e taşındı. Keskin nişancılıkla ilişkisi burada başladı. Kiev'deyken bir keskin nişancı sınıfına kaydoldu. İlk dersten sonra eğitmeni Fyodor Kushchenko, Pavlichenko'nun yeteneğinden o kadar etkilendi ki onun tüfek kullanma yeteneğini doğuştan gelen bir yetenek olarak tanımladı. Daha sonra yerel bir silah fabrikasında işe girdi ve bin dokuz yüz otuz yedide Kiev Üniversitesi'ne kaydoldu. Pavliçenko tarihe ilgi duyuyordu ve öğretmen olmayı kafasına koymuştu. Üniversitede tarih okurken bir yandan da keskin nişancı okulunda dersler almaya devam etti. Kiev'deki keskin nişancı okulunda iki yıllık bir kurs aldı. Bu eğitim ona yalnızca farklı türdeki tüfeklerle nasıl düzgün ateş edeceğini öğretmekle kalmadı, aynı zamanda teorik bilgiler de kazandırdı. Pavliçenko bu eğitim sayesinde ateşli silah mekaniği konusunda bilgi sahibi oldu. bin dokuz yüz kırk birde Hitler Barbarossa Harekatı'nı başlattı. Almanya Sovyetler Birliği'ni işgal etti. O sırada Pavliçenko yirmi dört yaşındaydı ve dördüncü sınıf öğrencisiydi. Savaşa katılmak için hemen üniversiteyi terk etti ve işgalden sonraki gün orduya kaydoldu. Odessa'daki kayıt ofisine ilk gittiğinde askere alma görevlisi onu dinlemedi ve Pavlichenko'yu hemşire olarak kaydetti. O ise bunu kabul etmedi ve ertesi gün geri dönerek kayıt memurunu onu keskin nişancı olarak kaydetmeye ikna etti. sekiz Ağustos bin dokuz yüz kırk birde yüzbaşı Pavlichenko'ya kendini bir keskin nişancı olarak kanıtlama şansı verdi. Sovyetler tarafından savunulan bir tepeden iki Rumen işbirlikçisini öldürmeyi başardı Pavliçenko. İlkini üçüncü atışta, ikincisini ise dördüncü denemesinde vurmuş ve böylece iyi bir nişancı olduğunu kanıtlamıştı. Pavliçenko savaştan sadece beş yüzü sağ kurtulan iki bin kadın Sovyet keskin nişancısından biri olacaktı. bin dokuz yüz kırk ikide Sivastopol'daki bir çatışma sırasında Pavlichenko'nun yüzüne bir şarapnel isabet etti. Cepheden çekilmek zorunda kaldı. Ardından Kızıl Ordu onu genç keskin nişancıları eğitmekle görevlendirdi. Ayrıca ona çok önemli bir görev daha verildi. Pavliçenko Amerika'yı ziyaret edecek ve Amerikalıları savaşa katılmaya ikna edecekti. Çünkü Kızıl Ordu ağır kayıplar veriyordu ve Stalin'in Doğu Avrupa'yı hızla işgal eden ve Sovyet topraklarının iç kesimlerine doğru ilerleyen Alman güçlerini bölmek için ikinci bir cepheye ihtiyacı vardı. Pavliçenko bin dokuz yüz kırk iki yılında Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret etti. Amerika Başkanı Franklin Roosevelt Onu Beyaz Saray'da bizzat kendisi karşıladı. Pavliçenko bir Amerika başkanı tarafından kabul edilen ilk Sovyet vatandaşıydı. Burada First Lady Eleanor Roosevelt ile de tanıştı. İki kadın kısa sürede yakın arkadaş oldu. First Lady daha sonra Pavlichenko'dan Amerika Birleşik Devletleri turuna katılmasını ve Amerikalılara bir kadın olarak savaştaki deneyimlerini anlatmasını istedi. Böylece çok az İngilizce bilen Pavliçenko Amerika Birleşik Devletleri turuna çıktı. Yaptığı bu gezide Amerika'nın Avrupa'da ikinci bir cephe açılması için verdiği sözü destekleyen konuşmalar yaptı. Ancak Amerikan halkının ve Amerikan basınının odaklandığı şeyler bambaşkaydı. Amerikan basını genellikle onun giyim tarzına ya da hiç makyaj yapmıyor oluşuna daha fazla ilgi gösterdi. Pavlichenko'nun buna cevabı ise şöyleydi. Efsanevi Kızıl Ordu üniformasını giymekten gurur duyuyorum. Faşistlerle savaşta şehit düşen yoldaşlarımın kanını, onların fedakarlığını simgeliyor. Keşke bir bombardıman anını deneyimleyebilseydiniz. Açıkçası kıyafetinizin kesimini hemen unuturdunuz. Pavliçenko Amerika turu sırasında Kızıl Ordu'da ırk ayrımcılığının olmamasından ve ülkesindeki cinsiyet eşitliğinden sık sık ve övünerek bahsetti. Onun bu konuşmaları Amerikalılar üzerinde önemli bir etki bıraktı. Hatta Amerikalı şarkıcı Woody Guthrie Pavlichenko'ya ithafen bir şarkı bile bestelemişti. Guthrie, Miss Pavliçenko adını taşıyan bu şarkısında şöyle diyordu Pavliçenko için. Bayan Pavlichenko'nun şöhreti iyi bilinir. Rusya senin ülken, dövüş senin oyunun. Gülümsemen her sabah bir güneş gibi parlıyor. Ama üç yüzden fazla Nazi köpeği senin silahınla düştü. Senin silahınla düştü. Pavliçenko Sovyetler Birliği'ne döndüğünde binbaşı rütbesine terfi etti ve ülkenin en yüksek askeri nişanı olan Sovyetler Birliği Kahramanı unvanını aldı. Ancak gezinin nihai hedefi olan Avrupa'da ikinci bir cephe açma çabaları bu geziden ancak iki yıl sonra gerçekleşti. Pavliçenko bir daha asla cepheye dönmedi. Ancak savaşın sonuna kadar diğer Sovyet keskin nişancılarını eğitmeye devam etti. Kiev Üniversitesi'ndeki eğitimini tamamladı ve tarihçi oldu. on Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtte geçirdiği felç sonucu hayatını kaybettiğinde ise henüz elli sekiz yaşındaydı. Pavliçenko hala tarihin en ölümcül kadın keskin nişancısı olarak kabul edilmektedir.